Hazreti Yusuf biliyorsunuz iffet ve ehliyet timsali. Adı bir sureye verilen bir peygamber. Ee, gençliğin zirvesinde güzel ve asil olan bir hanım ile sınanıyor. Evinde bulunduğu hanım ondan murad almak istedi. Kapıları kilitledi ve dedi ki hey telek, hadi gel. Şimdi burada bir genç olan Yusuf Aleyhisselam'ın tepkisi çok önemli. Kâle me'azallah. Evet, bu kadar. Kâle me'azallah. Eûzu billah. Allah'a sığınırım. Şartlar müsait. Asil bir kadın, makam sahibi bir kadın. Efendim e, belki ona